Lokman Bey, yaptığınız çalışmalardan biraz bahsetmenizi isteyeceğim. Bir de 2025 yılı boyunca neler yaptınız? Şu anki çalışmalarınız nasıl ilerliyor? Bunları rica edeceğim.
Teşekkür ederim ilgi alakanız için. Öncelikle Konuşan Ordu TV'ye teşekkür ediyorum ilgi alakasından dolayı. Lokman Uzunçakmak, Eğitim-Bir-Sen Ordu Şube Başkanı olarak görev yapıyorum. 26 Haziran'da bu göreve seçildik. O günden beri Ordu'nun en büyük STK'sının başkanlık görevini yerine getirmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda Eğitim-Bir-Sen 450 bine yaklaşan üye sayısıyla Türkiye'nin en büyük emek hareketidir. Bu anlamda da eğitim konusunda her zaman söyleyeceğimiz sözümüz olmuştur, olmaya da devam edecek. Önce sendikamızdan biraz bahsedelim isterseniz. Eğitim-Bir-Sen rahmetli Mehmet Akif İnan'ın kurduğu bir sendikadır. Şair, yazar, münevver Mehmet Akif İnan tarafından kurulmuştur. Kudüs şairi diye bilinir. Allah ondan razı olsun. Bu yolu açanlardan razı olsun. Dolayısıyla biz sendikal anlamda diğerlerine göre değil, değerlerine göre sendikacılık yaptığımızı hep söylüyoruz. Eğitim alanında <clears throat> kaostan beslenmeyi değil, çözüm üreterek değer üretmeye ve sonuç almaya gayret ediyoruz. 4000'in üzerinde, 4300 civarında üye sayımızla her yıl bu üye sayımız üzerine %15-20 artarak gidiyoruz. Bu anlamda da eğitim çalışanlarının teveccühünden dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi 2025 yılında tabii biz eğitim sendikası olduğumuz için öğretmenin özlük hakları başta olmak üzere hem genelde Memur Sen çatısı altında, Memur Sen Konfederasyonu altında öğretmenin özlük hakları ile ilgili çalışmalarımız oluyor. Onun dışında yerelde de eğitim sahası ile ilgili hangi sıkıntı, sorun varsa buna el atmaya gayret ediyoruz. Bunun yanında da nitelikli eğitim çalışmaları yapılması için görüşlerimizi, önerilerimizi gerek Milli Eğitim Müdürlüklerine, gerek Milli Eğitim Bakanlığı'na periyodik olarak sunuyoruz. Biz ilçe ilçe, okul okul dolaşıyoruz. Mesela haftada 4 gün aşağı yukarı ilçelerde oluyoruz. Ben dün Gölköy'deydim. 4 okul dolaştım. Orada eğitim çalışanının neden muzdarip, neden şikayetçi ya da mutlu olduğu konular neler? Bunları alıyoruz. Bunları önce kendimiz burada harmanlıyoruz. Aylık raporlar şeklinde Ankara'ya, genel merkezimize, oradan da bakanlığa iletmeye gayret ediyoruz. Tabii biz göreve yeni seçildik. Bundan sonraki süreç, bu arada il başkanlığı konusunun da ne olduğunu çözmeye çalışıyoruz. Nasıl olması gerektiğini çözmeye çalışıyoruz. İnşallah 2026 yılında daha nitelikli çalışmalarla, eğitim odaklı çalışmalarla, öğrenciye dokunan, öğretmene dokunan çalışmalarla eğitim çalışanlarının, öğretmenin, idarecinin, hizmetlinin, memurun yanında olmaya gayret edeceğiz. Ordu ölçeğinde baktığımız zaman Ordu'da eğitim alanında Çalışmaları yakından takip ediyoruz. Okullaşma oranımız oldukça yüksek. Bu anlamda eğitimin niteliği de günden güne artıyor. Bu da bizi mutlu ediyor. Biz bir taşın üzerine bir taş daha koyarsak mutlu olan bir ekibiz. Yoksa günübirlik sorunları ele alarak bunu büyütme tarafında değiliz. Tabii bunun yanında zaman zaman öğretmenleri üzen bazı gelişmeler de oluyor. Bizim işimiz eğitim ama herkes, her cenah, her kesim eğitimle ilgili bir cümle kuruyor. Mesela Türkiye'de bu bir hastalık. Yani kendi işimizden ziyade bir başkasının işini yapmayı, bir başkasına yol göstermeyi, yön tayin etmeyi çok seviyoruz. Biz geçenlerde de biliyorsunuz öğretmenin kılık kıyafeti üzerine bir tartışma yapıldı. Biz bu tartışmanın içerisinde çok fazla girmeyi doğru bulmuyoruz. Ama Eğitim-Bir-Sen kurulduğu günden beri az önce söyledim, diğerlerine göre değil, değerlerine göre sendikacılık ilkesini kabul ediyor. Bizim medeniyet müktesebatımız belli, geçmişimiz belli, tarihsel bakiyemiz belli. Biz tarihi bir bütün olarak düşünüyoruz, ele alıyoruz. Dolayısıyla da bu milletin kodlarına uygun eğitim sistemini benimsiyoruz, yaşam şeklini benimsiyoruz. Eğitim-Bir-Sen ortalama Anadolu insanının sendikası. Yani Anadolu'da Ayşe teyze köyde ne düşünüyorsa bu memleketin geleceğiyle ilgili biz de aynı şeyleri düşünüyoruz. Yani bu memleketin kodlarına uymayan, bu memleketi biçimlendirmeye çalışan ya da yukarıdan, üstten toplum mühendisliği yaparak bir yerlere ulaşmaya çalışan anlayışa biz karşıyız. Şimdi öğretmenin kıyafetiyle ilgili biz zaman zaman bu tartışmalar oldu. Hep şunu söyledik: öğretmen kendine yakışını bilir. Ona göre kendi pozisyonunu ayarlar. Tabii 28 Şubat süreçlerini bu ülke gördü maalesef. O dönemde insanlar inançlarından dolayı tahkir edip ötekileştirildi. Müslüman bir memlekette insanlar inançlarını yaşayamaz hale geldi. Bunun da neticeleri topluma yansıdı. Bu bağlamda biz 12 milyon 300 bin imza topladık. Kamuda kılık kıyafetin serbest olmasıyla alakalı. Bakın altını çiziyorum. Biz sadece bir inanç grubuna özgürlük istemiyoruz. İnanan inandığı gibi yaşasın. Bu noktadayız. Sadece bizim gibi düşünenlere mutluluk vaat etmiyoruz. Bizim gibi düşünmeyenlerin de hakkını savunmaya talibiz. Hep de bu noktada durduk. O anlamda şimdi bazen bazı tartışmalar söyleniyor. İşte yetkili sendika olarak en tepede en sert tepkiyi vermesini biz yeri geldiğinde, zamanı geldiğinde biliriz. Fakat bu anlamda dil sürçmesi olduğunu düşünüyoruz bazı söylemlerin. Zaten muhatapları da bu konuda gerekli açıklamaları yaptılar. Dolayısıyla konuyu çok gündem yapmadan öğretmen kıyafeti konusunda yapılabilecek her türlü eleştiriyi göğüsleyeceğiz. Yani dolayısıyla öğretmene Öğrenciye emanet ettiğiniz, nesle emanet ettiğiniz öğretmenin ne giyeceğiyle ilgili siz eğer yön tayin etmeye kalkarsanız o zaman bu geçmişten kalan, toplumu dönüştürmeye çalışan, toplumu yukarıdan dizayn etmeye çalışan bir anlayışı çağrıştırır ki bu 28 Şubat'ta yasakçı rektörleri bize hatırlatıyor. 28 Şubat sürecinin ikna odalarını hatırlatıyor. Yani reşit olmuş insanların hani üniversitelerde rektörün odasına çağrılarak inançlarını değiştirme konusunda yapılan telkinleri hatırlatıyor. Daha doğrusu Eğitim-Bir-Sen'e, Memur Sen'e çok fazla bunları hatırlatmadan herkes işine baksın, herkes işini yapsın. Ve dolayısıyla bunu söyleme noktasındayız. Biz bundan sonra önümüzdeki dönem 2026 yılında İnşallah bize üye olan 4300 arkadaşımızın üzerine yenilerini katarak bu güvene layık olmaya gayret edeceğiz. Rabbim yolumuzu, hepimizin yolunu açık etsin.